Biz bugün Sivas'tayız. Sivas'ın Altınyayla ilçesindeyiz. Sivas Kangalları bu çiftlikten ithal edilecek. Yanımızda da konuğumuz var. Kangal yetiştiricisi Ümit Taşdelen. Hoş geldiniz efendimiz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bu yavrulardan biraz bahsetmek istiyorum. Bunlar yakında İtalya yolcusu aslında. Değinebilir miyiz? Bu süreçten biraz bahsedebilir miyiz? Bu yavrular kaç günlük?
Bu yavrular şu anda 25 günlük. Annelerine şu anda emme aşamasındalar. Bunlar anne sütünü tamamladıktan sonra aşıları, sağlık kontrolleri gerçekleştikten sonra yurt dışı sevkiyatı eğer onaylanırsa dışarıya çıkma planlarında.
Tabii bu çok özel bir köpek türü kangal, Sivas'a özgü. Tabii bunlar onaylandıktan sonra değişik aşamalar da var. Çünkü tescilliler. Bu süreçten de biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, bunlar çok önemli bir köpektir. Kangal köpekleri kendine has bir köpektir. Dünyanın en güçlü köpekleri arasındadır.